Merhaba çocuklar. Çok sayıda şey öğrendiğimiz için kursun 2 aylık kısmında öğrendiklerimizi ikiye ayırıp ona göre size testler ve hazırlık sınavları yapmayı uygun gördüm. O yüzden sadece şimdilik Excel üzerine aldığımız notları çalışacağız. Tamam. Bu ilk dersimiz. Hatırlarsanız spell your name diyerek başlamıştık. Spell your name, adını harf harf söyledi. Mesela Metin gibi. Spell your name dersek bunu yapacağız. What's your name falan söylemeye gerek duymuyorum size. About you, seninle ilgili demek. I know nothing about you, seninle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bu önemli bir ifade mi? Değil. O yüzden bunları geçebiliriz. Şu önemli, şu ikisi önemli. Bunları sorabiliriz. Where are you from? I'm from Turkey. Where do you live? I live in Istanbul. Neredensin? Türkiye'denim. Neredensin? Türkiye'denim. Nerede yaşıyorsun? Türkiye'de yaşıyorum. From'un anlamı neymiş? Den'den. Mesela from me, benden. From you, senden. From Ali, Ali'den. From the book, kitaptan. Şu sözcükleri öğrenmiştik. Read, eat. Bunların Türkçelerini söylemeye gerek duymuyorum. Zaten yazıyor karşılarında. Man, men. Woman, women. He, she, o demek. They ise onlar demek. Yani I'm looking for my sister demişiz. Kız kardeşimi arıyorum. Bu da yine Rosetta Stone'da geçen sözcüklerden de herhalde. A, N kuralımız. Bunların ikisi de A de N de bir anlamına geliyordu ama mesela a car. Eğer ilk harf sessizse A kullanıyorduk. Sesli ise N kullanıyorduk. A car. Bir araba demek. An orange. Bu da bir portakal demek. İkisinde de bir A ve N sözcükleriyle karşılanmış ama yukarıda a car derken niye E dedik? Çünkü C harfiyle başlıyor. Orange derken de sesli harfle başladığı için N oldu. A book, an apple, a pen diğer örnekler. The boy is drinking milk. Çocuk süt içiyor. The woman is drinking coffee. Kadın kahve içiyor. The boy and the man are drinking water. Çocukla adam su içiyorlar. Ama bakın ne oldu? İki kişi oldukları için bu sefer are oldu. Bunu unutmayın. The girl is eating bread. Kız ekmek yiyor. Bir kişi olduğu için is. The man is eating an egg. Adam şu an bir yumurta yiyor. Bir kişi yediği için is. The man and the woman are eating rice. Pilav yiyor adam ve kadın. Neden are? Çünkü iki kişi var eylemi yapan. Bir kişi olsaydı is olurdu. They are eating rice. Onlar pilav yiyor. They are eating sandwiches. Sandviç yiyorlar. Şurada boşluk işareti koymuşuz. Pilav yiyorlar. Su içiyorlar. Bazı sözcüklerde demişiz ki walk gibi L harfini okumuyoruz. Mesela Walk. Bazen de T'yi okumuyoruz, değil mi mesela? Bunu yazarken T var, okurken yok. Listen. Listen yanlış. Bu T'yi okurken yok sayıyoruz. Listen. Ya da listen. İki S varmış. Listen. <clears throat> Su ING eklerinde de son harfi NG değil de N yumuşak G'ymiş gibi. Walking ya da running. Walking, running. Evet. Üçüncü tekil şahısı zaten has olduğunu öğrendiniz artık. Üçüncü tekil şahıs neydi? O anlamına gelen ifadelerdi. He has books. O kitaplara sahip. We have two horses. Biz iki ata sahibiz. Neden burada have var? Çünkü bu birinci çoğul şahısı we. He üçüncü tekil, o yüzden has. Ömer and Kaan üçüncü çoğul, o yüzden S ekine gerek yok. Üçüncü tekilde sadece S eki geliyor. I have ben, yani birinci tekil demek ben. He is üçüncü tekil. They are üçüncü çoğul. Bunları öğreneceksiniz. Not sözcüğü olumsuz yapar. Bunu da biliyorsunuz. Çok üzerinde durmaya gerek yok. He is not listening to me. Beni dinlemiyor. They are not swimming. Yüzmüyorlar. She is not driving a car. Araba sürmüyor gibi. İkinci haftada hatırlamışız şu A, N konusunu. Sonra ne demişiz? Black. Polis memuru. Evet. Sözcükler. What'ı öğrenmişiz. What. What's the teacher doing? Öğretmen ne yapıyor? The teacher is teaching. Öğretmen dersini anlatıyor. What's the doctor doing? Doktor ne yapıyor? The doctor is examining. Değil mi kızım? Hı. Doktor muayene ediyor. What are you doing? Ne yapıyorsun? We are listening to the teacher. Öğretmeni dinliyoruz. I'm listening. Evet, you'nun iki anlamı vardı. Eğer siz anlamındaysa we are diye cevap verebiliriz. Sen anlamındaysa I am diye cevap verebiliriz. There is ve there are konusu vardı. There is de var demek, there are da var demek. Eğer bir tane şeyin varlığından bahsediyorsak there is, bir şeyden iki tane, üç tane, beş tane ya da sayısız tane varsa there are. How many eggs are there? There are five eggs. Kaç yumurta var? 5 yumurta var. Bowl, kase demek. Plate, tabak demek. Cup, fincan demek. Grass, çimen demek. Has ile have arasındaki farkı da biliyorsunuz.
Çok have'in anlamını unutmayın. Bu sahip olmak. Metin has a pen. Metin bir kaleme sahiptir. Bu sizin kullandığınız, kurduğunuz cümlelerde. You look funny. Komik görünüyorsun. Hatta wall screen'den öğrenmiştik bu cümleleri. Tekrar edelim yine. So why are you upset? Neden üzgünsünüz? This is very dangerous. Bu çok tehlikeli. Önce şunlara bakalım. Silver, diamond, gold. Mouse, mice, ox, oxen, sheep, sheep. Son, daughter, girl, boy. Parents, mother, father, wife, husband. This, these. This, these. Buradakilerin hepsinin de size Türkçelerini yazmışım zaten. O yüzden de çok uzun uzun şey yapmayacağım. Yani ekstradan söyleyecek bir şeyim yok. Zaten açıklaması hepsini yazmışız burada. Açıklaması olmayan şeylerde ben daha çok devreye girmek istiyorum. Yani everything, something, anything, nothing. Everybody, somebody, anybody, nobody. Everyone, someone, anyone, no one. Everywhere, somewhere, anywhere, nowhere. Hiçbir yer. This is, these are. Apartment'la building arasındaki farkı öğrenmiştik. Apartment, apartman dairesine deniyor çocuklar. Bizdeki apartment nedir? Bizde apartment, yani bizde apartman denince apartman dairesi akla gelmez. Koca bir bina akla gelir değil mi? Şöyle. Bu apartmandır. İngilizce'de sadece ufacık bir tane apartman dairesine apartment diyoruz. Tamam. Building ise bina demek. On, in, under bunları da biliyorsunuz. Şu T harfi çıkmış. I live in a house. Where do you live? I live in Istanbul, Turkey. Country, city, bridge, street, park. Burada bir tane E harfini fazla yapmışız. Country, devlet, ülke. City, şehir. Bridge, köprü. Street, sokak, cadde. Cadde daha uygun. Park da park. Vocabulary'e bir bakalım neler öğrenmişiz burada. Hungry, thirsty, belt, cold, hot, tired, sick, grandma, grandpa, girl, boy, man, woman, dad, mom.
I loved this. Bunu sevdim. I loved these. Bunları sevdim. I hated that. Şundan nefret ettim. I hated those. I'm not sure. I'm sure. How is your daughter? She's sleeping. Şu how, what, why. Bu soru yani WH words. Bunları size soracağım çocuklar. Bunları bilin. Mesela where'in nerede anlamına geldiğini biliyor olmanız lazım. Where do they work? Where does he work? Where do you work? They are eating inside. They are eating outside. Günün vakitleri burası da önemli. In the morning, at noon, in the afternoon, in the evening, at night. Şu ikisinde at kullanılıyor. Diğerlerinde in kullanılıyor. When do you eat? Where do you eat? Ne zaman yersin? Nerede yersin? There's no time. Tell me the truth. I see my reflection in the mirror. What do you do? What do you do in the morning? I have breakfast with my family. Where is Ömer? He is in Kayseri. Where is Kaan? He is in Istanbul. Where is Metin? He is in Istanbul. Soru işaretine gerek yokmuş. Haftanın günleri var sağda. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ve Friday. Hafta içi. Saturday ve Sunday ise hafta sonu. There are 7 days in a week. Haftada 7 günler var. Şu s'yi unutmayın. There are 4 weeks in a month. Bir yılda 4 hafta var. There are 12 months in a year. Bir yılda 12 ay var. Pardon, bir ayda 4 hafta olacaktı. Yukarı. Today bugün demek. Mesela I'm buying fish today. Bugün balık satın alıyorum. Alacağım anlamına geliyor yani. Come from Kayseri. Kayseri'den gel. Taste tadına bakmak, tatmak. Smell ise koklamaktı.